Seray, şimdi bir de bu özellikle çiftler ya da taraflardan bir tanesi ünlüyse şöyle de bir denge oluyor. Bir taraf daha ünlüyse diğerinin işleri etkileniyor mu, diğeri bundan faydalanabiliyor mu derken bu dengeler konuşulurken bazı çiftlerin canı sıkılıyor. Örneğin Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç. Geçenlerde bu yönde bir haber çıktı. Ee, Oğuzhan Koç'un konserlerinin Demet Özdemir'le aşk yaşamaya ve evlilik hazırlığı yapmaya başladıktan sonra arttığı iddia edildi. Arkadaşlarımız Demet Özdemir'e tam da nikahların öncesinde bu soruyu sordular. İşte Demet'in cevabı.
Bir gün repom vardı, sabahladım. Biraz perişan durumda olabilirim, kusura bakmayın. Düğün hazırlıkları, işte set hazırlıkları, bir sürü şey aynı anda.
Bayağı yoğun bir yaz geçecek gibi.
Evet, yani olacak bir şeyler.
Hep
Sizin çok şanslı geldiğinizi söylüyor.
Ya o da bana geldi ama ben de çok güzel şeyler yaşıyorum şu anda. Ee, zaten geriye bir şey kalmıyor. İlişki dediğin şey birbirine iyi gelebiliyorsan, şanslı gelebiliyorsan güzel bana göre. Bu keyifli. O yüzden mutluyuz tabii ki.
normal hayatta da çok şanslı mıyızdır?
Ya şanslıyım ya. Bence öyleyim, ne bileyim. Ben öyle hissediyorum yani.
Gelinlik provası.
Ee, var daha ona. Ona yarım günümü ayıramam. Ee, o yüzden bir tam gün lazım ona.
Özel bir şey var mı istediğiniz? Ee, yani?
Vallahi aslında şey, tek başıma karar verdiğim bir şey değil. Ee, herkesin fikrini alıyorum. O yüzden şu anda net bir kararım da yok. Sizlerle beraber olacağız zaten.
Peki, peki, peki şöyle soralım ya, kapalı bir yerde mi olacak, açık bir yerde mi olacak, belli mi bunlar?
Göreceksiniz.
Yani sizin istediğiniz geçmişten gelen bir düşünceniz var mı? Yani hayal,
Geçen ge-
Şey,
hayal kurduğunuz, hayal.
geçen onu söylediğimde arkadaşlarım çok güldü.
Çeşme'de dendi.
Gerçekten o kadar küçük yaşta çalışmaya başladım ki on beş yaşından beri. O yüzden hiç düğün ve gelinlikle ilgili bir hayal kurmadığımı da fark ettim. Ee, iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ee, ama e, bir düğün hayali gerçekten kurmamıştım. Ama şimdi e, şöyle bir şey, hem çalışma tempomuz, bize geri kalan zaman ve bunu rahat bir şekilde yapmak istiyor olmamız, pardon, e, birçok şeyi etkileyecek. O yüzden kesin bir şey şu anda söyleyemiyorum. Söylerim, olmaz, çok üzülürüm.
Demet, Demet Hanım, Çe- Çeşme deniliyor ama e, başka şeyde duyduk.
Başka bir şey konuşurlar üstüne, yine üzülürüm. Çeşme.
Evlenme teklifi oldu otelde de
En azından şunu söyleyeyim, şehir dışında olmayacağını biliyoruz. Çünkü o da yoğunluğumuz sebebiyle İstanbul'da olacak yüksek ihtimalle.
İstanbul'da o evlenme teklifi.
Netleşmediği için bir şey söylemeyeceğim.
Yoğun tempoda peki birbirinize çok vakit ayırabiliyor muyuz bu süreçte?
Çünkü sürekli seyahatler var. Oğuzhan Bey'de görüyoruz sürekli.
Şehir dışı konserleri.
Mutlaka evde görüşüyoruz ama tabii ki çok yoğunuz. Yani e, ben çok çalışıyorum. O şehir dışına gittiğinde çok zorlanıyoruz ama e, gönüller bir deyip bağlayabilir miyim? <laughs> Ben gideyim artık. Çok teşekkür ediyorum. Detay diyorsunuz normalde.
Evet.
Hemen olur.
Özlemiyor musunuz Oğuzhan Bey? Onu da soralım.
Ya, biraz önce yanımdaydı ama özlüyorum.
Demet Özdemir Oğuzhan'a uğurlu geldi. Konser takvimi artık hemen hemen her gün konser veriyor ve konser ücreti de yetmiş binden yüz elli bine çıktı. İddia bu.
Hı, olabilir.
Ama popüler olanın da diğerine yani şey, şans getirmesi çok normal ama burada ikisi de popüler zaten.
Ee, şansını teslim etmesi gibi oluyor. Yani hepimizin hayatında böyle şeyler olmuştur. Ee, çok enteresan. Birisinin şansı öbürüne geçebiliyor, öbürü dikkat çekiyor.
Geçebiliyor.
Yani ben buna inanırım.
Evet, aslında bunu yani kötü bir
Kötü kötü bir şey yok burada yani.
Hayır hayır bence
O kişi
şey yok.
de yok.
onun şansını alıp mesela bir anda bir at başı öne geçebiliyor bazen.
Tabii yarın öbür günde Demet Özdemir Oğuzhan Koç'un şansını alıp iki adım öne geçebilir.
Oluyor.
Fakat bu öyle mi?
Öyle olmuyor. Bir kişi bir kişininkini alıyor. <laughs> Ben size söyleyeyim, öyle olmuyor.
Sonradan değişmiyor mu?
Aa,
Yok, o belli oluyor yani. Birisi birisinin şansını alıyor. Bir, bir at başıyla öne geçiyor.
başlangıçtan itibaren öyle devam ediyor.
Bir, o görünüyor, o enerji görünüyor. Ben her şey enerji yordum ama çok örneklerini örneklerini gördüm.
Aslında doğru söylüyorsun.
Ee, birisi birisinin şansını alıp e, yürüyor.
Bu, bu durumda e, Oğuzhan Koç tarafı belki bu haberler ve bu iddialar üzerine biraz hani incinebilir. Çünkü hani Demet Özdemir'in yeri, kariyeri, parlaklığı çok yüksek. O da evleneceği kişiye yardımcı oluyor. O da ondan faydalanıyor pozisyonuna geliyor. Ondan rahatsız. Zaten Demet hemen düzeltiyor.
Vallahi ikisi de ikisi de popüler isimler öyle
Birbirimize şanslı geldik. Evet.
O mantıksal bir şey değil ama enerjisel bir şey.
bakarsak. Yoksa
İkisinin elinde olan bir şey değil. O sistem öyle çalışıyor bazen bazı ilişkilerde. Yani bu kimsenin hani Oğuzhan aman Demet'ine değil, onun da ona geçebilirdi.
Evet. Tabii.
Yani o enerjisel bir şey.
ama bu
Evet.
Uğurlu gelmiştir.
ülkede e, hiç işi gücü olmayan, e, anne baba durumundan, eş kontenjanından şöhret olanları da biliyoruz biz. Onlara da güzel bir şans geliyor.
Ha.
Vallahi ben hala ne iş yaptığını bilmediğim ünlümsüler var.
Başka kontenjanlar da var.
Benim kocam Allah'tan fotoğraf çektirmekten bile hoş. Benim, benim aldığım eş, <laughs> sevdiğim eş
Hayır, senin
Yok,
öyle değil yani.
eşinle hiç
senin Eray zaten
Allah'tan.
alakası yok.
hiç şeyde yok.
Zorla fotoğraf çektiriyorum.
Hiç ortada yok yani.
Evlilikleri bitiyor ama onlar bu dünyada bir şekilde varlık gösteriyorlar.
Hiç. Hiç.
Sonra şöyle diyorsun, işte eski sevgilisi, eski eşi bir bozuluyor. E ben seni başka türlü nereden tanıdım ki?
İşte.
Yani.
Ha bir de bozulma da enteresan.
Tabii.
Enteresan yani. Yok, o üstüne yapılacak bir yorum yok. En güzel yorumu yaptınız zaten.
Evet.